Merhaba, NX videolarında görmüş olduğunuz çizimle devam ediyorum. Çizime önce ortadan başlayıp sonra diğer yerlerden devam edeceğim. Hemen başlayalım. Çizim biraz uzun sürebilir. Detaylar ve ölçüler bulunduğu için. Bu nedenle videoyu durdurarak ilerleyin. Çizmeniz daha kolay olur. Buradan iki boyutlu komutlara geçiş yapalım. İlk önce orijinden başlayacağım. Şuradaki 22 yarıçapında çemberle başlıyorum. Bu şekilde 44 olarak girdim. Sonra da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi referans çizgisi olarak kullanacağım. Referans çizgisine dönüştürdüm. Merkezle çakıştırıyorum. Şimdi çizime şuradaki 3'e 10'luk yerle devam ediyorum. Ben profil komutunu açtım. Bunun intersection açık olmasına dikkat edin. Eğer bu açık değilse bunu aktif hale getirin. Buraya tıkladım. Sağa doğru 3 olarak girip Enter'a bastım. Yukarı doğru 10. Sola doğru 3. Yukarının ölçüsü tam bilinmediği için böyle bir rastgele çizdim. Şimdi şu görmüş olduğunuz 24 çapındaki çemberi çizip bunu da şu doğruyla teğet yapacağım. Bu şekilde rastgele bir çizelim 24'ü. Sonra da bununla bunu teğet yapalım. Bu şekilde. Şuradaki fazlalığı da budayalım. Trimleyelim. Bunun buradan buraya olan ölçüsü 53 olacakmış. Hemen onu girelim. Burasının şuradan bir yay çizeceğiz. Onu yapalım. 72'lik bir yay var. Arc komutuna tıkladım. Bir buraya bir de buraya tıkladım. 72 yazıp Enter'a bastım. Sonra da boş bir yere tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi buranın ortanın çizimi oluşturmuş olduk. Şuradaki fazlalıkları silelim. Bunlar olmayacak. Şu da olmayacak.
Şimdi şu dışarıdaki 32'lik yayla devam edip sonra da sol üst tarafa geçelim. Line komutuna tıkladım. Şöyle bir çizgi çektim. Bunu referans çizgisi olarak kullanacağım için referans çizgisine dönüştürdüm. Hemen bir 32'lik yay çizelim. Şöyle dışarıda çizelim. Daha net görünsün. Klavyeden 32 yazıp Enter'a bastım. Bu şekilde çizelim. Sonra da bunun merkezi ile bunun merkezi çakışık olacak. Kenardaki fazlalıkları da trimle siliyorum. Şurayı da silelim. Gerek yok. Şuna da gerek yok. Tamam. Şimdi line komutuyla yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. Ölçüsü belli değil tabi. Sonra da şurayı 22-70 burayı oluşturalım. Bunu yaparken şuraya dikkat edin. Bunun başlangıç noktası buraya hizalı olacak, bu noktaya. Çemberin tam teğet noktasını. Bitiş noktası da çemberin merkezine hizalı olacak. Dikey olarak hizalanacak. Profil komutuna tıkladım. Şöyle yukarıdan bir yerden rastgele çizelim. Bu şekilde. Ölçüsü 22 olacaktı. Sonra da böyle 70 olarak devam edelim. Sağa doğru 70 girdik. Burası da 22 olacak. Burayı da hizalayarak devam edeceğiz. Burayla buraya hizalı olacak dikey olarak. Bitiş noktası ise çemberin merkeziyle hizalı olacak. Bunu biraz böyle yakınlaştıralım. Basılı tutup sürükleyin fareyi. Arc komutuna tıkladım. Şuradaki 42'lik yay çizelim. Bu şekilde. Klavyeden 42 olarak girip Enter'a bastım. Böyle de mouse'la da doğru yönü ayarladım. Şimdi bunlar tanjant olacak.
Teğet yaptık yani bunları bu şekilde. Bir de bunun buradan buraya bir yükseklik ölçüsü varmış. Bu yayın merkezi ile bu çemberin merkezi arası 16'ymış. Onu girelim. Bu şekilde iki noktaya tıklayıp fareyi en sola çekiyorum. 16 olarak bunu girdik. Burayla işimiz bitti. Şimdi şu 45'lik 56'lık yayları çizelim. Burada dikkat etmeniz gereken bu yayın merkezi bu çemberle dikey olarak hizalı. 56'lık yayın merkezi ise buradaki çemberin merkeziyle dikey olarak hizalı olacak. Bunu unutmayın. Yoksa çizim yanlış olur. Ben bu şekilde 45 olarak girdik. Aşağıda yakınlaştırayım. 56 olarak giriyorum. Şimdi merkezleri hizalayalım. Bununla bu dikey olarak hizalı. Bununla da bu dikey olarak hizalı. Şimdi diğer dikkat etmeniz gereken nokta bu 106'lık, 72'lik, 122'lik yayların hepsi gördüğünüz gibi bu noktadan başlıyor. Üçünün de merkezi ortak olacak. Hemen çizelim, 122'likten başlayalım. Sonra da şuradan doğru çizip birleştirelim. Hemen bu merkezden bir çember çizelim. 122 çarpı 2 olacak çapı. 122 yıldız 2 yaptım yani. Klavyeden girdim değeri. Burayı da birleştiriyorum. Böyle bir doğru çiziyorum. Şu dışarında silelim çemberi. Burası gereksiz. 60 derece olarak da açıyı girelim. Bir buraya bir de buraya tıkladım. 60 olarak girdim bunu.
Şimdi şuradaki 106'lık çemberi çizelim. Yine aynı merkezden yararlanıyorum. 3'ü eş merkezliydi. 106 çarpı 2 yaptım. Yine şuradaki fazlalıkları trimleyelim. Silelim. Arc komutuna tıkladım. Şuradaki 20'lik ve 5'lik yeri çiziyorum. Şuradan bir noktaya tıkladım. Bir de bu çemberde bir noktaya tıkladım. Yarıçapını 20 olarak girdim. Şimdi ESC'ye basıp burayla burayı teğet yapıyorum. Şurası da 5 mm olacakmış. Hemen onun ölçüsünü girelim. İki kere üstüne tıkladım. 5 yazdım. Şuradaki fazlalığı da silelim. Bu şekilde. Aynısını aşağıda yapacağız. Şuradaki diğer kolda uygulayacağım. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. 20 girdim böyle. Şurayı 5 giriyorum. Şurayı da tekrar yukarıda yaptığım gibi teğet yapıyorum. T'ye basıp klavyeden burayı da siliyorum. Ve hemen hemen bitti. Sadece şurada bir son bir işlem kaldı. Şurayı merkez çizgisi, yani referans çizgisi haline getirmem gerekiyor. Bunu da şöyle yapalım. Trim komutuna tıkladım. Burayı sildim. Tekrar bir tane daha çember çiziyorum. Bu şekilde merkezi burasıydı. Bununla bunun aynıydı merkezi. Şöyle şuraya tıklıyorum. Bunun bitiş noktasından bir çember çizdim. Bitiş noktasına tıklayarak T'ye bastım. Şurayı sildim. Buraya ihtiyaç yok. Sonra da bu çemberin üstüne tıkladım.
Yayın üstüne. Bunu referans çizgisine dönüştürdüm. Gördüğünüz gibi çizimi bitirmiş olduk. Ölçüleri daha net, yani ölçüler biraz görüntü kirliliğine neden oluyor. Bunu saklayalım. Şuradaki ölçülendirmeleri saklayalım. Daha net görelim. Bu şekilde çizimi tamamlamış oldum. NX videolarım devam ediyor. Kanalıma destek olmak için videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Siz de aynı bu şekilde bu çizimi yapmak istiyorsanız dediğim gibi videonun başında aşama aşama gidin. Yani çizdikten sonra yani videoyu durdurarak ilerleyin. Bu şekilde çizerseniz daha çok verim alırsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.